Geleceğin ticaretinde en önemli konulardan bir tanesinin biz mağazacılık ve e-ticaretin birlikte çalışması olacağını öngörerek çalışmalarımızı devam ettiriyoruz. Buradan kastım şu, e, müşteri artık sadakatini markaya vermekten ziyade zaman içerisinde e-ticaretin gelişimiyle birlikte e, online'da müşteri deneyimine verdiği e, zamana, kaliteye karşı tercih edebilir hale geliyor. Dolayısıyla markaların da gelişimi zaman içerisinde mağazacılığın yanında e-ticaretlerini de geliştirirken e, müşteri deneyimini zenginleştirmek. Biz de Koton olarak bu yolda çalışmalarımızı yapıyoruz. Koton'un otuz bir ülkeden daha fazla yerde yer aldığı dört yüz elli mağazasının yanında Koton nokta com'larıyla ve application'larıyla yürüttüğü bir e-ticareti var. Hem yurt dışında hem yurt içinde pazar yerlerinde ürünlerini müşterilerinin beğenisine sunuyor. Dolayısıyla önümüzdeki dönemde bu kısa tabirle phygital denen müşteri deneyimini zenginleştirerek hem mağazada hem e-ticaret üzerinden yedi gün yirmi dört saat müşteriye dokunacak şekilde social commerce prensiplerinin gerektirdiği şekilde müşterilere doğru zamanda doğru ürünü doğru fiyattan sunma stratejisiyle çalışmalarına devam ediyor. E, Türkiye'de olan e, kendi web sitemiz yanında artık Rusya'da, Romanya'da e, ve Kazakistan'da kendi web sitelerimiz var. Şimdi sıra e, Sırbistan'a geldi. Orada e, bu e, sitemizi devreye alacağız. Mağazalarımızın olduğu her ülkede kendi web sitemizi devreye alarak hem mağazacılığı hem e-ticareti birlikte omnichannel mantığıyla geliştirerek müşterilerimize hizmet vermek istiyoruz ve büyümemizin de buradan gelmesini sağlamaya çalışıyoruz.